YouTube tayfa kayda başlattık. Sessiz olmamız lazım. Adamlar benim redime gelmiş. Bizi kesmeye çalışacaklar. Dikkat edelim o yüzden. Her yerde şurada olabilirler şu anda. Burayı oynayacağız. Gel gel gel. Oğlum gel. Hadi. Ulan oynamamız lazım. Adamların hepsi burada. Hadi. Oynuyoruz burayı. Let's go. Hep beraber. Abicim vermem. Vallahi vermem. Tamam. Gayet iyi bir başlangıç vermeyeceğimi söylemiştim. Nidalee'nin smite'ı şu andan itibaren yok. on numara bir başlangıç yaptık. Adamları kovduk. Karasat iki tane kastık şimdiden. Vermeyeceğimi zaten söylemiştim. Bot lane verdi ama. Aldı yeri. Tam gayet iyi. Zor, enteresan, güzel. Master serimizin üçüncü maçı, pardon dördüncü maçı. Bir win aldık. Üstüne iki tane lose'u üst üste tak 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 diye yedik. Yapacak bir şey yok. E, chat'e dediğim gibi Master serisi dediğin her zaman iki tane lose bir alınır. Ondan sonra Master olursun. Erkek adam iki lose'un üstüne iki win çakar. Halleder o işi. Please. Nidalee'ye shutdown vermeleri hiç etik değildi. Yapabileceğim bir şey yok. iki iki oldu maç. Ama enteresan olay şu. iki iki olan maçta adamlar shutdown aldı. Kendimi zor tutuyorum. Yani enteresan bir maç. Sıkıntı yok. Maçı halledeceğimi zaten söyledim. Clear'ı biraz yalan oldu. Garip dönmek zorunda kaldım. Ormanı zaman kaybetmemek için Blue'mu bir an önce alayım diye Smite'ımı Smite'ı rastgele attık. Buna da atacağım şimdi. üç level olayım bari top gank'i scuttle falan yaparım. Nidalee'nin ormanına girmek istiyorum. Yani bu adam ormanda kesebileceğime inanıyorum şu anda. Kafam rahat, smite'ım olmasa da hallederiz bir şekilde. Killer Vayne'de kalmış. Vayne O T P bir kardeşimiz. Vayne'lere her zaman güvenim sonsuzdur. O T P ise de başından öperim. İnşallah yanıl, yan, şey çıkarmaz beni. Helal ya, dediğim gibi ya Vayne'e güveniyorum diyorum. Adam gösteriyor, masaya vuruyor yani, al kardeşim şunu boş yapma diyor. Şimdi biz başlangıcımızı yaptık. Daha fazla boş yapmayalım. Karşı red'e gideceğiz buradan. Adam Blue'suna başlayıp takılmaca yaptı. Mid lane'imizin base atması bizi geriye düşürebilir ama flash olmayan bir çocuk var şu an karşımızda. Bunu önce bir çalalım. S A A S bize ait olan bir şey çünkü bu şu anda. Kuvvetle muhtemel blue side'ını alıp Scuttle'a gitti o adam. Şunu bir alayım, şuna burada bir S A mesajı bırakalım. Onu almayacağım. Uğraşsın onunla o çocuk. Evet, bayağı almadık. Neyse, almamız iyi oldu. dört level olmuş olduk bu sayede. Top gank'imiz var. Fiora. Lead alırsa oyun taşıyan bir karakter. Halledersin. Geleceğini sanmıyorum bu çocuğun oraya. Ben geldim ama. Haydi gel keselim çocuğu.
Tamam. Yani tenezzül bile etmedi nedense <laughs> gelmeye ama olsun. Nidalee'nin tekrar bot side'a gittiğini görüyorum şu anda. Potumun birini basıp hızlı koşuyorum ki karşı yere gidebileyim. Adam red side'ine inmemiş. Bot lane'de takılıyor. İnşallah bizim bot lane tilt olmaz. Tilt olmaz da ben maçı taşırım. Benim başlangıcım iyi. Durumum iyi. Adamın ifritini, redini, golemini, her şeyini alacağım şimdi. Hayatına göz koydum adamın. Ve alacağım bunları. Smite hemen atayım. Şöyle buraya dive ihtimalimiz belki olur diye. Büyüğünü bırakacağım. Küçüğünü almayacağım. Deli uğraşsın ya da bir daha alamasın diye bunu. Belki almıştır diye gelmeyecek buraya. Sonrasında bunu görünce de hayal kırıklığına uğrayacak. Şimdi şu yandakini kesmeyeceğim. Şu yandakileri keseceğim. Yenisi doğmasın diye taktik budur. Şu ikisini kesersin. Yanındakini kesmezsin. Ve de yenisi doğmaz. Tamam. Level aldı adam ya. Şifa bastı. Beni görüyorlar mıdır ki şuradan gelsem ya? Potların gücü yanında yani şu peksimet'i neden kullanıyorsun can diyenler e, şimdi görmüştür. E, Karthus yedi level, Nidalee dört level. E, bot lane ise diyor ki e, biraz jungle diff var diyor. E, boş yapıyorlar. Büyük resmi görmeye çalışın biraz. dört level bir Nidalee var karşınızda. Ondan gank yiyorsunuz. Jungle diff falan boş ayarlara girmeyin. Ben bu maçı taşıyacağım. Şu anda geldi Nidalee yüksek ihtimalle. Ama geç kaldı. Dodge'layacağım ki şey yapayım şimdi ya. Kill Nautilus'ta kaldı. İyi haber bu. Kötü haber bot lane'in oynayışı. Enteresan oynuyorlar. yirmi yedi farm, elli altı farm. Gelme işleri vesaire de. Onun cabası. Bizim red'e girecek.
Güzel.
Shutdown verdiler Kalista'ya ya.
Ne güzel ikide iki atmışken.
Bu adama daha fazla nasıl yardım edebilirim bilmiyorum da. Bot lane çok coin flip oynuyor. Bence bu coin flip'in kazananı kesinlikle Vayne olur ya. Vayne sonuçta abi. Vayne yani. Fiora'ya da edebileceğim yardım attım. Adam O T P Fiora'ymış. Fiora senin waiter falan filan diyor. Beraber olduğumuzu söyleyelim Fiora'ya.
Uy.
Niye bizi ping diyor bu çocuk ya?
Arkadan adam geldi diye.
Kanka ne yapayım arkamda adam geliyorsa.
Ha, adam böyle ping attı işte.
Var bu çocuk bir şey yapmasa, rollemese.
At!
Şu base atmasa var ya keserdim ya.
Çok güzel oynadılar.
Oha.
Adamlar çok güzel
Kanka bir şey yapmadılar ki, dümdüz oynadılar işte ya. Of. Temiz oynadık. Ya şu Kalista'daki item ağır ağır counterlıyor bizi. Çok fena. Yani shield'ını anca emdi bizim ulti. Smite'im yok ama denemezler ya. Tamam.
koşuyor.
Tamam, kuleyi aldık. Diğer kuleyi de vuracağız. Ulti at atmıyorum ne zamandır ulti. Saklıyorum ultiyi. Daha iyi anlara.
Ne yaptı lan o?
Bilmiyorum kanka. Bilmiyoruz maçı işte.
<laughs> İleriye flash falan attı, anlamadım ben.
Devam devam.
Yedi canla buraya da vurdu.
What? <laughs> Çok iyi lan.
Oy! Öyle bir şey mi varmış?
Ben de yeni öğrendim. Ben de yeni öğrendim kanka. Öyle bir şey olup olmadığını. Ama çok iyiydi. Efsaneydi oğlum. Fark ettim mi chat bilmiyorum. Lilia ne Lilia'sı? Neeko ulti bastı. Ulti şuna bastı. Patlangaca bastı sonra. yüzde sıfır riskli oynamak lazım böyle maçları. O Q'yu atman öldürdü seni. Neş? Aa, West F F'i geldi.
Koydular F F oğlum.
West F F'i geldi. <laughs>
Faker gelmiş, Faker. Scrim'e bitmiş herhalde.
Sağ doğu patlar mı Faker, ciddi misin? iki bin iki lose ama. iki iki, iki bin iki lose kanka. Kanka. Faker seri gel.